Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda orbital yayınlarına ait üçüncü bölümün S testi olan altıncı kısmını çözeceğiz. İlk sorumuza baktığımızda diyor ki hidrojen ve flor elementlerinden hidrojen flor molekülün oluşumu yukarıdaki şemada gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şunu söyleyebiliriz. Hidrojenin değerlik elektron sayısı bir, florun yedidir demiş. Hidrojenin bir tane protonu ve bir tane de elektronu olduğunu biliyoruz. Bu durumda hidrojenin değerlik elektron sayısı birdir. Flor için baktığımızda ilk katmanda iki, ikinci katmanda iki, dört, altı, yedi tane elektronu olduğu için değerlik elektron sayısı florun da yedidir. Bu ifade komple doğrudur. ikiye bakarsak hidrojen atomu dublete, flor atomu oktete ulaşmıştır. Hidrojen bir elektronunu florla ortak kullanarak kendisini dublete tamamladı. Flor de son katmanında yedi elektronu vardı. Bir tane e, hidrojenin elektronunu ortak kullanıp sekize tamamladı. Yani oktete tamamladı. Bu ifade de doğru. C şıkkına baktığımızda hidrojen ve flor arasında ikili bağ oluşmuştur. Hidrojen bir elektronu, flor da bir elektronunu ortak kullandığı için burada artık ikili bağ değil tekli bağ vardır. Bu ifade yanlış olmuş. iki. D şıkkına bakarsak hidrojen florür molekülü polar yapılıdır. Evet, şöyle söyleyebiliriz. Flor daha elektronegatif olduğu için elektronları kendisine doğru daha fazla çekecek ve yapı polar özellik kazanacaktır. Bu ifade de doğrudur. Molekülün Lewis gösterimi hidrojen flor şeklidir. Evet, biraz önce zaten biz de çizmiş olduk. Bu da doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, devam edersek ikinci sorumuza baktığımızda aşağıdaki kimyasal türlerden hangisi polar kovalent bağ içerir diye sormuş. Lityum atom numarası üçtür. iki, bir diye dağıtırsak lityum metaldir. Flor için iki, yedi diye dağıtırsak ametaldir. Metalle ametal birleştiğinde iyonik bağ oluştururlar. Bu ifade yanlış olmuş. Sodyum atom numarası on birdir. iki, sekiz, bir diye dağıtırsak sodyum bir metaldir. Klor da iki, sekiz, yedi diye dağıtırsak klor da ametaldir. Bu durumda metal ametal iyonik bağlı bileşik oluşturulur. Devam edersek H iki için iki tane hidrojenden bahsediyoruz. Hidrojen değerlik elektron sayısı birdir ama ametal özellik gösterir. iki tane hidrojen aynı atom olduğu için apolar kovalent bağ içerir. Çünkü aynı atomlarda apolar kovalent bağdan bahsediyorduk. Olmadı. S sekiz, sekiz tane kükürt atomundan bahsediyoruz. Kükürt de iki, sekiz, altı diye yazarsak altı A grubunda bulunan ametaldir. Aynı ametallerde biz biliyoruz ki, tekrar söylüyorum, apolar kovalent bağ oluştururlar. Dolayısıyla bu da olmadı. Devam edersek H iki S'de hidrojen değerlik elektron sayısı birdir. Ametal olduğunu söylemiştik. Kükürt de iki, sekiz, altı diye yazdık. altı A grubunda bulunan ametaldir. Bu durumda iki ametal farklı olduğu için polar kovalent bağ oluştururlar. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır.
Evet, devam edersek üçüncü sorumuza baktığımızda elektron nokta yapısı şekildeki gibi olan bileşikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Molekül formülü X O ikidir. Evet, merkez atom X'tir. iki tane oksijenle bağ yaptığı için X O iki şeklinde ifade edilir. Bu ifade doğrudur. Molekülde sekiz elektron bağ yapımında kullanılmıştır. Toplamda X atomunun iki tanesini, iki bağını bir oksijene, diğer iki bağını diğer oksijene yaptığı için toplamda dört bağ yapmıştır. Ve bir bağ iki elektron ortak kullanıldığı için dört bağda da dört çarpı ikiden sekiz elektron ortak kullanılır. Bu ifade de doğrudur. Devam edersek oksijen elementinin bağ yapımında kullanılmayan toplam sekiz elektronu vardır. Evet, her bir oksijende bakın iki, iki daha dört, iki, iki daha dört, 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 sekiz tane elektron vardır. Bu ifade de doğru olacaktır. D şıkkına bakarsak molekül içi bağlar polar kovalenttir. Evet, farklı ametal atomlar olduğu için X ile O ne olacaktır? Polar kovalent bağ yaparlar. Bu ifade de doğrudur. E şıkkına bakarsak X elementi P cetvelinin altı A grubunda yer alır. X elementi dört bağ yaptığı için dört A grubunda yer alır. Bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Evet, devam edersek dördüncü sorumuza baktığımızda ametal atomlar arasında iki elektronun ortak kullanılmasıyla bir kovalent bağ oluşur. Buna göre aşağıdaki elementlerden hangisinin oluşturduğu molekülde atomlar arasında üçlü bağ bulunur diye sorulmuş. Hidrojen bir noktası var, bir bağ yapar. Oksijen boşta iki noktası var, iki bağ yapar. Azotun üç tane tekli noktası olduğu için üç bağ yapar. Yani sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olur. Florun boşta bir noktası var, bir bağ yapar. Neonun boşta noktası yok, bağ yapmaz deriz. Çünkü kararlıdır. Zaten soygaz özelliği gösterir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuza baktığımızda aşağıdaki elementlerden hangisinin kararlı bileşiklerinde yapabilecek kovalent bağ sayısı yanlış verilmiştir diye sormuş. Hidrojenin bir noktası var, bir bağ yapar. Borun üç noktası var, üç bağ yapar. Silisyumun dört noktası var, dört bağ yapar. Devam edersek helyumun boşta noktası olmadığı için, eşleştiği için bağ yapmaz deriz. Boşta noktası olsaydı yapabilirdik ki helyum zaten bir soygazdır, kararlıdır. Bu ifade yanlış olmuş. Fosforun boşta üç noktası var, üç bağ yapar. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuza baktığımızda yukarıda Lewis yapıları verilen moleküllerden hangileri polar yapılıdır? Merkez atom üzerinde bağ yapımına katılmayan elektron çifti yoksa başka da işte ben buna şapka diyorum. Şapkası var mı? Yok. O zaman yapı apolar özellik gösterir. Yine merkez atomda bakıyorum şapkası var. Yani bağ yapımına katılmayan elektron çifti varsa polar yapılı olduğunu söyledik. Burada flor daha fazla elektronları yük yoğunluğu olarak kendine daha çok çekmek isteyeceği için yapı polar özellik gösterir. Çünkü burada merkez atom kavramından bahsetmiyoruz. Dördüncü ifadede aynı atom olduğu için bu klor ne kadar çekiyorsa bu klor da o kadar çekeceğinden yapı apolar özellik gösterir. Bize polar yapılı olanlar sorulduğu için sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır.
Yedinci sorumuza baktığımızda yukarıda iki yapısal özelliği verilen molekül aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Apolar bir bileşik olduğu ve polar kovalent bağ içerdiği soruluyor. Polar kovalent bağ içeriyorsa farklı atomlardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani farklı ametal atomlar olacak ve apolar olabilmesi için merkez atomda, şöyle söyleyelim, merkez atomda öyle yazayım, şapka olmayacak. Şapka ne demek? Hocam şapka deyip duruyorsunuz. Şapka ne demek? Yani bağ yapımına katılmayan elektron çifti varsa biz buna şapka diyoruz arkadaşlar. H iki O'nun yapısını hatırlayalım. Oksijen merkezdeydi. iki tane hidrojenle toplamda iki bağını yapıyordu. Değerlik elektronu altı olduğu için iki, iki, dört tane bağ yapımına katılmayan elektron çifti. Ben bunlara şapka diyorum. Şapkası var mı? Var. Ben şapka olmayacak demiştim. Bu olmaz. Hidrojen florda hidrojen ve flor bir bağ yaparlar ama flor daha fazla elektronları kendisine doğru çekerek yapı polar özellik gösterir. Bu da olmaz. O iki de aynı atomlardan oluşur. Oksijenler iki bağ yapar. Her bir oksijenin etrafına bağ yapımına katılmayan şapkaları vardır. Bu oksijen ne kadar çekiyorsa bu oksijen de o kadar çeker ve yapı apolar özellik gösterir. Ama aynı atomlar olduğu için aynı zamanda apolar kovalent bağ içerirler. Bizden polar istemişti. Bu da olmadı. Devam edersek B F üçte merkez atom bordur. Bor üç tane florla toplamda üç bağını yapar ve florların etrafında bağ yapımına katılmayan elektron çiftleri vardır. Onları koymayı unutmayacağız. Devam edersek şimdi bor üç bağını da yaptı. O zaman şapkası yok. Apolar bir e, moleküldür. Aynı zamanda farklı atomlar arasında gerçekleştiği için polar kovalent bağ içerir. O zaman D şıkkı oluyor. E şıkkında N H üç de merkez atom azottur. üç tane bağını üç hidrojenle yapar. Değerlik elektronu beş olduğu için bir tane de şapkası vardır. Şapkadan dolayı polar bileşiktir. Bu da olmaz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. sekizinci sorumuza baktığımızda A grubu elementleri olan X ve Y arasında oluşan X Y üç bileşiğin Lewis yapısı aşağıdaki gibidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. X beş A grubu elementidir. X üç tane Y ile üç bağını yapmış. iki tane de bağ yapımına katılmayan elektron olduğu için değerlik elektron sayısı beştir ve beş A grubunda bulunur. Bu ifade doğrudur. Devam edersek merkez atom üzerinde iki tane ortaklanmamış elektron çifti vardır. İki tane ortaklanmamış elektron çifti değil, şöyle demeliydi. Bir tane ortaklanmamış elektron çifti. Çünkü biz biliyoruz ki bir tane ortaklanmamış elektron çifti zaten iki elektrona karşılık gelir. Dolayısıyla burası yanlış olmuş. X ve Y atomları oktetini tamamlamıştır. Evet, X üç bağını yaptı ve tepede şapkası var. Böylece kendisini oktete tamamladı. Her bir Y de ne yaptı? Birer bağ yaparak kendisini oktete tamamlamış oldu. Bu ifade doğrudur. Molekül içi bağlar polar kovalenttir. Evet, farklı atomlar olduğu için X ve Y arası farklı ametaller polar kovalent bağ olur. Polar bir moleküldür. Merkez atomda bağ yapımına katılmayan elektron çifti, yani başka bir deyişle şapka olduğu için polardır. Bu da doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.
Dokuzuncu sorumuza baktığımızda katman elektron dizilişleri yukarıda verilen X, Y, Z elementleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. X'in ilk katmanında iki, ikinci katmanında sekiz, üçüncü katmanda bir elektronu bulunduğu için değerlik elektron sayısı birdir. Etrafına bir nokta konur. Bu ifade doğrudur. Devam edersek Y için baktığımızda iki, beş diye yazılmış ve üçüncü katmanda elektronu yok. O zaman Y'nin etrafına beş nokta koyacağız. Bu şu anlama gelir arkadaşlar. Şurada yazalım. bir, iki, üç, dört, beş. Yani üç tane boşluğa noktası olduğu için üç bağ yapabilir. X bir bağ yapar. Artı bir yüklenir. Y de pardon artı evet artı bir yüklenir. Y de ne yapar? üç bağ yapar ve e, kendisini oktede tamamlayacak şekilde eksi üç şeklinde dışarı atılır. İyonik bağlı bileşik oluşturur. Metal ametal şeklinde düşündüğümüzde doğrudur. Y bir elektron alarak oktetini tamamlar demiş. Y için şunu söyleyebiliriz. Y bir elektron değil, Y'nin son katmanında beş elektron olduğu için üç elektron aldığında okteti tamamlar. Bu ifade yanlış olmuş. Y ile Z arasında kovalent bağ oluşur. Z'nin son katmanında yedi elektron olduğu için yedi A grubundadır. Y de beş A grubundadır. İkisi de ametal özellik gösterir ve aralarında kovalent bağ oluşur. Doğrudur. Y iki molekülünde atomlar arasında üçlü bağ bulunur. Y beş A grubunda olduğu için üç bağ yapabileceğini söylemiştik. iki tane Y arasında üç bağ yapar. Yani üçlü bağ yaparlar. Hatta tepelerinde de bağ yapımına katılmayan elektron çiftleri vardır. Bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, devam edersek onuncu sorumuza baktığımızda X, Y, Z elementlerinin katman elektron dağılımları şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. X iki elektron verdiğinde Y de bir elektron aldığında oktete uyar demiş. X'in son katmanında iki elektron olduğu için ne yapar? Bu elektronunu verir ve elektron dizilimine en yakın soygaza benzetir. Ee, Y'de ise son katmanda yedi elektron olduğu için oktede tamamlaması için bir elektron alması gerekir. Bu durumda ikisi de oktet kuralına uymuş olurlar. ikiye baktığımızda Y ile Z arasında kovalent bağlı bileşik oluşur. Y yedi A grubunda bulunan bir ametal, Z de sekiz A grubunda yer alan bir soygazdır. Soygazlar zaten bileşik yapmazlar. İkinci ifade yanlış olmuş. üçe bakarsak X ve Y arasında elektron alışverişiyle iyonik bağlı X Y iki bileşiği oluşur. X artı iki yüklenir, Y'de eksi bir yüklenir. Çaprazlama yöntemiyle X Y iki tarzında iyonik bağlı bileşik oluştururlar. Bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. on birinci sorumuza baktığımızda aşağıdaki moleküllerden hangisi polar kovalent bağ içermesine rağmen apolardır demiş. Apolardan kasıt apolar molekül olarak söylüyor. Polar kovalent için farklı atomların olduğunu tekrar söyleyelim. Elimizde farklı atomlar. C C L dörtte evet karbon ve klor farklı atomlar. O zaman polar kovalent bağ yapar.
Polar kovalent. Peki C C L dördün yapısını hatırlarsak karbon merkeze dört tane klorla bağını yapar ve bu durumda merkez atom karbon dört bağında yaptı. Şapkası olmadığı için apolar özellik gösterir. Molekül olarak bu ifade doğrudur. Yani sorumuzun doğru cevabını bulduk. N H üçün yapısını hatırlarsak merkezde azot üç tane hidrojenle bağını yapar ve bir çift şapkası vardır. Şapkadan dolayı polar molekül özellik gösterir. Farklı atomlar olduğu için polar kovalent bağ yaparlar ama molekül olarak polar olduğu için almayacağız. C H C L üçte merkezde karbon bir tane hidrojenle bağ yapar, üç tane klorla bağ yapar. Ee, bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Farklı atomlar olduğu için polar kovalenttir ama e, şimdi burada rengi değişti. Niye? Bir tane hidrojen, üç tane klor var. Klor daha elektronegatif olduğu için elektronları kendisine doğru daha fazla çekmek ister ve yapı molekül olarak polar özellik gösterir olmaz. N F üç N H üç ile aynı yapıya sahiptir. Hidrojen gider, flor gelir ve azot da şapka olduğu için zaten polar özellik gösterdiğini biliyoruz. E, florların etrafına, her bir florun etrafına altı nokta konur. Çünkü flor yedi A'dadır ve bu durumda birini bağ yapımında kullanır, altı tane noktası etrafına yerleşir. Yapı polar özellik gösterir. H iki O'da merkez atom oksijendir. iki tane bağını iki hidrojenle yapar ama değerlik elektron sayısı altı olduğu için iki tane de şapkası vardır. Şapkadan dolayı zaten polar özellik gösterir. Bu da olmaz. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet, testimizin son sorusuna bakacağız. on ikinci sorumuza baktığımızda biraz küçültelim. Diyor ki yukarıda hidrojen ve flor atomlarının oluşturduğu hidrojen florür molekülünün katman elektron dizilimi verilmiştir. Buna göre hidrojen florür molekülündeki bağlayıcı elektron ve ortaklanmamış elektron sayıları hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. Hidrojenin bir protonu var, bir elektronu var ve bir elektronu ortak kullandı. Florun da dokuz protonu var. İlk katmanda iki, ikinci katmanda iki, dört, altı, yedi tane elektronu var. Yani hidrojen değerlik elektron sayısı birdir. Onu söyleyelim. Bir bağ yapar. Flor de iki, yedi diye dağıtırsak değerlik elektron sayısı yedidir. O da bir bağ yapar. Dolayısıyla yapıyı şöyle ben şurada çizmeye çalışayım size arkadaşlar. Şöyle düşünebilirsiniz. Hidrojen bir bağ yapar. Flor da bir bağ yapar. Flor değerlik elektron sayısı yedi olduğu için birini bağ yapımında kullanır. Kalan noktalar etrafına yerleşir. Bağlayıcı elektron sayısı bu durumda ikisi de bir bağ yaptığı için iki elektron ortak kullanılır. Ortaklanmamış da her bir, yani bir tane florun etrafındaki altı noktadır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize kolay gelsin.